Sıcaklık değerleri sıfır altında olan değerler taban, sıcaklık değerleri sıfırın üstünde olan değerler ise kuvvet olacak şekilde üslü ifadeler oluşturulacaktır. Buna göre üslü ifadelerden kaç tanesinin sonucu birbirinden farklı negatif tam sayıdır diye soruyor bize. Eksi üç, eksi iki, eksi bir var. Şimdi pozitif olanlar ise iki, altı, beş ve üç. Bize negatifi soruyor. Şimdi negatifi sorduğu için çift olanları eliyorum. Çünkü her türlü pozitif yapacaklar. Parantez dışında oldukları için. Eksi üç üzeri üç, eksi üç üzeri beş, iki üzeri üç ve eksi iki üzeri beş. Eksi bir üzeri üçü yazıyorum. Eksi bir üzeri beşi yazmıyorum çünkü aynı sonuç yapar. Bu durumda toplam beş tane var. Cevabım B seçeneğidir. Erzurum ilinde gece hava sıcaklığı aşağıdakilerden hangisi olamaz? sekiz ila on iki derece düşecekmiş. ikiden sekiz çıkartırsam eksi altı olur. ikiden on iki çıkartırsam eksi on olur. Eksi altı ve eksi on arasındaki değerler olabilir ama eksi on iki olamaz. İşleminin sonucu kaçtır diye soruyor. dördün küpü eksi parantez açıyorum dokuz artı dokuzun karesi. Burası seksen bir, dokuz eklersem doksan. dördün küpü altmış dört, altmış dörtten doksanı çıkartıyorum. Eksi yirmi altı olur. Cevabım A seçeneğidir. İşlemin sonucu kaçtır diye soruyor. İçerideki sayı kenar sayısı kuvveti oluyor. İçerideki sayı taban, kenar sayısı kuvvet. Yine aynı şekilde bir, eksi yirmi yedi artı on altı. Buradan eksi yirmi yedi ile on yediyi toplamamı istiyor. Eksi on olur. Cevabım D seçeneğidir.
Boş karelere ve boş kutulara yazılacak tam sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Toplama işlemine göre tersi eksi beşin artı beş olur. Eksi dördün içinde yazan sayının eksi iki katı artı sekiz olur. İçinde yazan sayının küpü eksi yirmi yediymiş. O zaman sayım eksi üç. İçinde yazan sayının dörtte biri eksi dörtmüş. O zaman sayım eksi on altı. Buradan on üç artı eksi on dokuzdan eksi altı olur. Cevabım B seçeneğidir. Sıcaklıkları farkı kaç derecedir diye soruyor. on dakikada dört derece artıyorsa doksan dakikada dokuz çarpı dörtten otuz altı derece artar. Eksi yirmi dört artı otuz altıdan on iki derece yapar. on beş dakikada beş derece artıyorsa doksan dakikada doksan içinde altı tane on beş var. altı kere beş otuz derece artar. Eksi yirmiye otuz eklersem on derece olur. Çıkartıyorum çünkü bize farklarını soruyor. iki derece yaptı. Cevabım A seçeneğidir. İki dağcının son durumda bulundukları noktalardaki sıcaklık değerleri toplamı derece cinsinden kaçtır diye soruyor. Eksi altıdayken tırmanışa başlıyoruz. beş bin altı yüzü iki yüze bölersem yirmi sekiz olur. Demek ki yirmi sekiz derece azalacak tamamını çıkarsam. Tamamında yirmi sekiz derece, yarısında ise yirmi sekiz bölü ikiden on dört derece azalacak. O zaman eksi altıya eksi yirmi sekiz ekliyorum. Eksi otuz dört olur. Eksi altıya eksi on dört ekliyorum. Diğeri yarısını çıktığı için eksi yirmi olur. Eksi otuz dört ile eksi yirmiyi toplamamı istiyor. Eksi elli dört oldu. Cevabım C seçeneğidir.